Aç siz dolandırıyorsunuz burada. Bu şeyle olmaz mı ya? Fırdönülü.
Olmaz.
Abi o zaman vereceğiniz. Ha varmış.
Sen ne istiyorsun ya, anlamadım ki. Sen ne istiyorsun?
Ya şu demir var ya, demir. İpi bağladığımız demir.
Ne istiyorsun ne?
He?
Bende var o.
Ne istiyorsun? Klips mi?
He?
Var mı?
Tamam bende de var.
E ne yapıyorsun?
Ben yok sandım, varmış.
Armut diyecek kızı ya. <laughs>
Allah ya.
Ha fırdönülü var mı diyorum, yok dediniz. Ben de öteki de yok dedim. Bakın içinde varmış şu an almaya çalışıyorum.
Buradan değil olmaz işte. Tamam. Yoksa var.
Var var.
Burada satarız sana, ayıp ediyorsun komutanım ya. Seni yarı yoldan bırakacağız. Al.
Onu satayım. Of. Of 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 of.
Video çeksek bakalım.
Bir bakayım ben. Heyecandan benim de tarafına koyayım ben.
Yavaş yavaş kaç kaç kaç. Of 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 of.
Ya kepçeyi bir dahaki gelirken kepçeyi getirin ya.
Bu duruyor mu?
Yine mi çekti?
Aha duruyor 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 duruyor.
Kepçeyi getirin ya. Şöyle. Biz de oradan çekeceğiz.
Ben çekelim mi aga? Ananı avradını.
No küfür.
Güzel balık.
Güzel balık.
Bence ben sağ tarafa doğru. Sağ tarafta mı sağ?
Sağ ol. Sen çekin elini.
Çekeyim mi? Ayağın altına dikkat et. Sen nane yemedin mi?
<laughs>
Evet inşallah.
Bak ağzından çıktı, gördün mü? Ağzından çıktı vallahi. O iğneyi kırmış gene.
Yine mi kırdı?
Vallahi iğneleri kırdı.
Suat'a uğrayalım mı?
İğneyi kırmış bak, görüyor musun?
Şu an çıktı, ben hiç onunla ilgilenmiyorum.
Kanka.
He?
Suat'a uğrayalım mı?
Bakalım bir iğne daha var da.
Kuzu kuzu.